Merhaba, iyi akşamlar. Bu akşam şöyle bir soruyla geldim aslında. Geçmişte yaşadığımız sorunlarla kendi önümüze engeller koyuyor olabilir miyiz? Yani geçmişte yaşadığımız olaylara veya gelecekte olmak istediğimiz hayata ulaşmak için yaptığımız şu andaki çabaları bizi yorduğunu görebiliyor muyuz? Yani şu anda ve akışa bırakmadan yaşadığımız süreçlerde, yani geçmişte yaşadığımız süreçleri sürekli düşünerek veya gelecekte ne yapmak istediğimizi sürekli düşünerek ilerlediğinizde neler oluyor? Ve bu düşünceler gerçek mi gerçekten? Ve peki bunların kendimize engel olduğunu görebiliyor muyuz? Kendimizi ilerlerken şartların bize uygun olmadığını düşündüğümüzde ve kendi hayatımızın düzgün olmadığını düşünmemize sebep oluyor olabilirler mi? Yani şöyle soracağım. Biz geçmişte veya gelecekte yapmak istediklerimize veya yaşanmışlıklarımıza takılı kaldığımızda neler oluyor? Ve şartlar bize uygun olmuş olsaydı, şu anda kalabilseydik ve hayatımız gerçekten düzgün olmuş olsaydı ne olurdu? Bu akşam da böyle sorularla geldim. İyi akşamlar.